Merhaba arkadaşlar, biz bugün köy yollarında araçların neden yavaş gittiğini ve daha hızlı gidebilmeleri için yolların nasıl olması gerektiğini gözlemlemek için bir deney hazırlıyoruz. Sürtünme kuvvetinin cismin hareketine nasıl bir etkisi olduğunu anlamak için üç ayrı yüzey hazırlıyoruz. İlk olarak kumlu ve çakıllı yüzeyi hazırlıyoruz. Sonra balonlu naylon ile ikinci yüzeyimizi hazırlıyoruz. Kumlarımızla ekleme yapıyoruz ve hazırladığımız üç tane yüzeyi rampamıza yerleştiriyoruz. Üçüncü yüzeyimizi de düz olarak seçtik. Yüzeylerimizi tamamlıyoruz. Olarak arabayı kum ve çakıl olan yüzeyde serbest bırakıyoruz ve durduğu noktayı belirliyoruz. Başlangıç noktasıyla durduğu nokta arasını ölçüp yazıyoruz. yirmi iki santim olarak ölçüyoruz. Daha sonra balonlu naylon olan yüzeyi ölçüyoruz. Araba burada da yirmi sekiz santim ilerlemiş oldu. Düz yüzeyde ise bitiş noktasını belirliyoruz ve ölçüm sonucumuzu yazıyoruz. Düz yüzeyde ise araç altmış yedi buçuk santim ilerleme kaydediyor. Yüzeylerdeki sürtünme kuvveti arttıkça arabanın ilerleme miktarı azalıyor. Yani sürtünme kuvvetinin hareketi engellediğini gözlemlemiş olduk. Yani köy yollarında sürtünmeyi arttıran pürüzler kaldırılarak dümdüz yollar yapılırsa araçlar daha hızlı gidebilir.